O zaman sorularla başlayalım. İlk soru, istediğim, çabaladığım konularda hedeflediğim noktaya gelmem neden bu kadar zor? Hedeflediğim yere bir türlü gelemiyorum. Hayatta her şey bana zor. Kısacası bir zorluk ve kolaylık algısından bahsediyoruz. İlk soru bu. Bir sonraki soru, Mucizeler Kursu içinde olup da vücudumun her yeri neden ağrıyor? Güzel bir soru. Bunun üzerine de duralım. Evet, bu iki soru var şu anda. Benim de sizin için hazırladığım bir tane metinler bölümü var. Evet, neden her şey bu kadar zor? İlişkiler zor, hayat zor, bir şey istiyorum ama bir türlü olmuyor. Mucizeler Kursu diyor ki zorluk bir algıdır. Kolaylık da zorluk da bir algıdır. Ve aslında bir şeyin zor olmasının sebebi, özellikle de bu sorudaki istediğim, çabaladığım konularda hedeflediğim noktaya gelmem zor. Aslında olay şuradan başlıyor. Öncelikle ben bir ben yaratıyorum, bir varlık yaratıyorum kendi adımda, bir Ahmet yaratıyorum, kendi adımı koyuyorum ki siz de kendi adınızı koyun. Ve onu bir yere getirmeye çalışıyorum. O varlığı bir yere getirdiğimde kimin gözünde oraya gelecek? Çok önemli bir soru bu. Yani Ahmet'i yaratıyorum, var etmeye çalışıyorum. Başarılı kılmaya çalışıyorum. Onu gördüğüm dünyanın realitesinde bir noktaya getirme çabası içerisine giriyorum. O bir noktaya getirmek istediğim kimliğimi o noktaya getirmek için aşırı bir çaba sarf etmeliyim. Çünkü aslında bir illüzyonu parlatmaya çalışıyorum. Gerçek olmayan bir varlığı gerçekmiş gibi göstermeye çalışıyorum. Bu ilişkilerde de böyle, yaptığımız işlerde de böyle, iş dünyasında da böyle. Adına ne dersek diyelim. Zorlanıyorsam bunları yaparken aslında zorlandığım daha farklı bir şey var. Yani yarattığım o imajı başarılı denen noktaya getirebilmek için bir kriter koyuyorum kendime. Ve illaki o başarı birisi için. Bu genelde anne babayla başlıyor. Yani annem babam için başarılı biri olma çabasıyla başlıyor. Onlar tarafından onaylanamıyorum. O yüzden aslında zor gelen sevilebilir hale gelmek. Kendi yarattığımı sevemiyorum. Kendi yarattığımı sevebilmek için birine sevdirmeliyim. Kendi yarattığımı biri severse sevilir hale gelir. O yüzden ilişkilerle ilgili konuşacak olursam birisinin beni sevmesi, birileri tarafından benim kendi imajımı yarattığım haliyle görülüp kabul edilmesi çok zor bir yolculuk. Çünkü bu yolculukta dışarıyı değiştirmeye çalışıyorum. Dış dünyayı tam da istediğim cennete çevirmeye çalışıyorum. Ve gördüğünüz dünya içinizdekinin yansımasıdır diyor kurs. Yansıma değiştirilemez. O yüzden gördüğünüz dünyayı değiştirmeye çalışmak, gördüğünüz dünyadaki insanların fikirlerini değiştirmeye çalışmak, gördüğünüz dünyadaki bir varlığı ki o ben, gördüğüm dünyada dışarıda bir ben, Onu gördüğüm dünyada bir noktaya getirebilmek büyük bir mücadele gerektiriyor. Bu mücadele sırasında ruhumuz unutuluyor, egomuz eziyet çekiyor. Egomuza çok sert davranıyoruz, çok acı çektiriyoruz. Egomuz dediğimiz içimizdeki ben isyan ediyor. Çünkü sevilebilir olabilmek için kendinden ödün vermeli. Artık kendi olmamalı. O kadar acı çeker ki bu dünya yaşanmaz hale gelir. Zor olan budur. Bu bizim yaratma çabamızdır. Böyle yaratmak dünyadaki en zor şeydir. Bir nokta oluşturuyorum zihnimde, hayal kuruyorum ve o hayali gerçeğe dönüştürmek için tüm yaratıcı gücümü dışarıya doğru enerjimi veriyorum. Dış dünyayı yaratmak üzerine birileriyle konuşuyorum, bir şeyler yapıyorum, uykularım kaçıyor, çok fazla düşünüyorum, çok fazla çalışıyorum, çok fazla dert ediyorum her şeyi. Değişmiyor, gördüğüm dünya değişmiyor. Ve genelde şunu hissediyorsunuz. Aha, başa döndük. Bu bazen bir ilişki, bazen bir iş, bazen kendiniz. Buna lastik etkisi deniyor ya da yo-yo etkisi deniyor. Ne kadar zorlarsanız zorlayın, hatta ne kadar zorlarsanız o kadar hızlı başa dönmenize sebep olan bir etki bu. Kolay olan akışa teslim olabilmek, olana izin vermek ve hayatımızı olanın yönünde devam ettirebilmek. Eğer sizin de benzer bir sorunuz varsa, her şeyde zorlanıyorum, istediğimi yapmakta zorlanıyorum. Aslında zorlandığımız şey teslimiyet. Olanı kabullenmekte zorlanıyoruz. Olana izin vermekte zorlanıyoruz. Olanla mücadele halindeyiz. Kendi hakkınızda yarattığınız görüntü sizi eziyor. Sadece gizlemiyor. Sizi yoruyor. O görüntü gerçek değil. O görüntünün peşinde koşmayın. Gerçeğin peşinde koşun. Olanın peşinde koşun. Olanı görmek zor değil. Olana teslim olmak çok kolay. Olana anlam yükleyip yüklediğim anlamı yaratmaya çalışmak çok zor. Her şey iyiymiş gibi baktığımda da hayata eninde sonunda gerçekle karşılaşırım. Gerçekle karşılaştığımda bu beni sarsar, bu bana acı verir. Gerçekle karşılaşabilme becerinizi artırın. Her durumda. Ve bunlara olumlu veya olumsuz bakmak yerine sadece gerçeğin yansımaları olarak bakın. Size acı vermez. Ölüm bile. En çok yüzleşmekten korktuğumuz, en çok konuşmaktan kaçındığımız, en çok bizi rahatsız eden konulardan bir tanesi ölüm. Bir yerde konuşulmaya başladığında hemen Allah korusun tut tut falan filan bir şeyler gelir. Ben her zaman diyorum ki Allah korumuyor. Bunu konuşabiliriz. O kadar büyük bir şey değil. Realite bu. Her yerde var. Her zaman var. Ama zihninizin yarattığı gerçeğe bir bakın. İlla ki bir şeyleri oldurmaya, değiştirmeye, kendi istediği gibi yaratmaya çalışıyor. Mucizeler Kursu diyor ki, yarattığınıza samimi bir şekilde bakarsanız onu istemediğinizi fark edeceksiniz. Ve onu yaratma çabanızı bırakacaksınız. Cenneti yaratmaya çalışmak yerine cehenneminizi fark edin ve onun dışına adım atın. Bırakın olan zaten kendini gösteriyor size.
Yaratma enerjisi bu değil. Yaratım enerjisi zihnimiz sessizken ortaya çıkar. Yaratım enerjisi bir beklentimiz yokken ortaya çıkar. Ve yaratım enerjisi sonucu dert etmediğimizde ortaya çıkar. Sadece neşeliyken yaratırsınız ve yaratılan sonuçla sebebin bağlantısı yoktur. Ne demek istiyorum? Mesela diyelim ki bir yay var, bir ok var. Oku attım, ok yaydan çıktı. O okun yönünü değiştiremem. Bitti artık. Oraya doğru gidiyor. Ve ok gidip bir hedefe varıyor. Artık hedefle yayın alakası yoktur. O yüzden yaratılmışla <laughs> yaratanın, başka yere gitti bu konu. Yaratılmışla yaratanın alakası yokmuş gibi görünür. İkisi farklı bir düzlem gibi görünür. Yani bir ev hayal ettim ve ev yarattım. Böyle değil. Önce burada neşe yaratırım. Önce burada bir huzur yaratırım kendimde. O neşe ve huzur ok fırlatır ve ok başka bir hedefe gider. Sonra başka bir realite görürüm ve aslında arada bağlantı kurmam. Kendimde yarattığım neşe ve huzurla dünyada deneyimlediğim neşe ve huzur arasında bağlantı kuramam. Çünkü dünyadaki bana deneyim olarak gelir. Eş olarak gelir, çocuk olarak gelir, ev olarak gelir, bir şey olarak gelir. Hayatın kendi realitesi içerisinde neşeyi, huzuru temsil eden deneyimler olarak gelir. İçimde onu yaratırken hedefimde araba almak, ev almak, çocuk, çocuğumla mutlu olmak gibi hedefler yoktu. Sadece mutluydum o anda. Sadece neşeliydim. yüzde yüz neşeli olduğunuz her an, ki Mucizeler Kursu diyor ki Tanrı'yla bir olduğunuz her saniye, her an otomatikman yaratıcı enerjinizi top seviyeye çıkarsınız. Her Tanrı'yla bir olduğunuzu hissettiğiniz her saniye cenneti yaratırsınız. Bu böyle bir madalyonun iki yüzü gibidir. Madalyonun bir yüzü Tanrı'dır, öbür yüzü cennettir. Ve Tanrı'yla bir olmak demek bir hal demektir, bir andır. O yüzden dersler der ki Tanrı'yla bir olabilirsiniz. Tanrı'yla bir hissetmek dünyanın en kolay şeyidir. Sadece size zor geliyor çünkü kafanız çok bir sürü başka şeylerle dolu. Dışarıya odaklısınız, bedene odaklısınız. Bedene olan odağınız bittiğinde, dışarıya olan ilginiz bittiğinde, hedefe ve sonuca olan bağ- bağımlılığınız ve beklentiniz bittiğinde, sadece burayla, kendinizle, içinizdeki tanrısal yanla bir olmayı deneyimlediğinizde, ki nasıl yapacağım sorusunun cevabı derslerdir. Dersleri uygularsan olur diyorum. O ana bir kere bile geldiğiniz noktada oradan bir ışık yaratımı gibi cennet yaratımı başlar. Ama o sonuç size zamanla gelir.
Çünkü o çok derin bir noktadır. Onun zamana yayılması gerekir. Hemen bir anda böyle böyle bulutlar açılıp da sizin gökyüzüne çıkıp da bir cennete gittiğiniz bir senaryo değildir. Önce burada cenneti hissedersiniz. Sonra zamanın deneyimi içerisinde puzzle'ın parçaları gibi cennet tekrar hayatınızda oluşan bir deneyime dönüşür. Ve bunun da ismine telafi diyor Mucizeler Kursu. Çektiğimiz acılar, üzüntüler, yıllarca biriktirdiğimiz kederlerin kalkıp bize cennet deneyimlerinin gelişini tarif ediyor. O yüzden kolay olan cennettir. Kolay olan Tanrı ile birliğimizi hatırlamaktır. Zor olan kendi yarattığımız egoyu illüzyon dünyasının içerisinde başarılı kılmaktır. Zor olan illüzyon cenneti yaratmaktır. Ha yapabilirsiniz, yapamazsınız değil. Çok çabalarsınız, çalışırsınız, emek verirsiniz. İllüzyon bir cennet yaratırsınız. Ama aynı lastik etkisi olduğu gibi sonra başa dönersiniz. Olmadı ya dersiniz. Bu değil dersiniz. O yüzden kurs diyor ki tüm enerjinizi, tüm farkındalığınızı, tüm varoluşunuzu gördüğünüz dünyayı cennete çevirmeye vermeyin. Alın oradan enerjinizi, burayı cennete çevirmeye verin. Kendi içinizi cennete çevirmeye verin. Kendi içini nasıl cennete çevirirsin? Şefkatle, o imajları bırakarak. Çünkü yoruyor bizi, bitiriyor. Kendi içimizdeki sevgiyi kendimize verebildiğimiz noktada cennet başlar. Kendimizi kabul etmeye başladığımız, ailemizin, arkadaşlarımızın, sosyal medyanın, dış alemin verdiği kriterlerin gerçek olmadığını ve buna Mucizeler Kursu diyor ki dünyanın yasalarından özgürleşin. Yani dünyanın kriterlerinden, dünyanın cennet gösterdiğinden, cennetmiş gibi davrandıklarından özgürleşin ki gerçek cenneti görebilirsiniz. Çünkü ger- gerçek cennet orada sizi bekliyor. Hiçbir kriteri yok. Herkes cennete hak sahibidir. Herkes cennetin parçasıdır. Ne yapmış olursa olsun, kimin çocuğu olursa olsun, adı ne olursa olsun, cennet sizin doğal varoluş alanınızdır. Ama bize şöyle geliyor, daha fazla kitap okumalıyım, işimde başarılı olmalıyım, şöyle para kazanmalıyım, sosyal medyada güzel bir varlığım olmalı falan filan. Bir, bir sürü hedefler, ilişkilerimde şöyle olmalı, böyle olmalı. Hepsi bitecek, hepsi geçicidir.
İlişkileriniz bitecek, popülerliğiniz bitecek, iyiliğiniz bitecek. Sosyal medya veya iş hayatı olabilir. Şirketiniz eninde sonunda ya kapanacak ya siz orada olmayacaksınız. Meyvesini yemeyeceksiniz bu dünyaya ektiğiniz tohumların. O yüzden zorlanıyoruz. Değiştirmeye çalıştığımız için. Bariyerleri kapattığımızda, enerjinin dışarıda olmasını bitirdiğimizde, hepsini buraya doğru çevirdiğimizde, gözümüzü tamamen içe döndürdüğümüzde, bu bedenin gözlerini kapatıp da kendimizi dinleyebildiğimizde, kendi içimizdeki olanı takdir etmeyi, var etmeyi, sevmeyi, onunla iletişim kurmayı ve onunla bağ geliştirmeyi öğrendiğimizde hiçbir şey zor, yani kendimiz için hiçbir şey zor değildir. Zorluk diye bir şey olamaz. O sizin içinizde olan bir varoluştur. Orada başarılıyım, orada seviliyorum, orada huzurluyum. Orada varım ve kendimim. Ne birinin onayına ihtiyacım var, ne bir kriteri yerine getirmeye ihtiyacım var, ne bir ilişkiyi başarmaya ihtiyacım var veya ailemin gözüne girmeye ihtiyacım var falan filan. Ne dersek adına. Başarı diyor Mucizeler Kursu, şimdi mümkündür. Yarın, öbür gün, bir gün değil. Kurs bitsin öyle bu hale ulaşayım demeyin. Şimdi, o an içerisinde algınızı dışarıdan içeriye çevirmeyi deneyin. Her denemeniz bir girişimdir. Her adımınız çok büyük bir etki yaratır. Her biri attığınız bir oktur. Yani illaki hedefe ulaşır. Yaparken mutlu olduğumuzda bir şeyi sonucuna ulaştırıp ulaştırmamayı önemsemeyiz. Yapmanın kendisi değerlidir. Yapmanın sonucu verimlidir. Çünkü sevgiyle ve kendim olarak yaptığım, hiçbir beklentimin olmadığı bir eylemdir. Yapmak ve olmak birdir. Ötekinde bir şeyler yapıp bir şeyler olmaya çalışırız. Çok çalışıp başarılı olmaya çalışırız. Çok sevecen davranıp, sevgi gösterip, çok verici olup sevilmeye çalışırız. Yani bir şeyler yaparız ki bir şey olalım. Ve aslında Mucizeler Kursu diyor ki bu doğru bir yol değildir. Hiçbir şey yaparak hiçbir şey olamayacak hiçbir zaman. Bizim dünyadaki algımız terstir. Bunun bilimsel araştırmaları da var. Fiziki böyle bir deneyimi de var. Ee, kişi bir mesela sertifika aldığında bir anda kişilik değiştiriyor. Mesela piyano çalışıyor, piyano çalıyor. Çok fazla çalışıyor sertifika almak için, işte üniversiteyi bitirmek için, okulu bitirmek için neyse. Orada çabalayan bir modda ve hep amatör gibi davranıyor. Sertifikasını aldığı anda aslında bir kimlik almış oluyor. Ben piyanistim demeye başladığı anda Çalışı değişiyor, müzik değişiyor. Bir anda sanki onca yıl yaptığının sonucunu almış gibi hissediyor kendisini ve davranış değişiyor. Aslında onu değiştiren şey kimliğinin onaylanmış olması. Ve bu da zihinsel bir şey. Yaptığı için değil, onaylandığı için değişiyor zihni. Beceri geliştirirken bir beceriyi öğrenmek için yapmak gerekiyor, pratik gerekiyor, deneyim gerekiyor, tecrübe gerekiyor. Sonra beceri geliştikçe bir kimliği ediniyorsunuz. Bunlar yetenek geliştirme kısmında doğru. Fakat mutluluk, başarı, huzur, ilişkilerde çözüm. Mucizeler Kursu diyor ki önce bunlarla ilgili çabalamayı bırak. Ben Tanrı'nın beni yarattığı gibiyimi anla. Ben kimim? Ben Tanrı'nın yarattığı ruhum, yaratıcıyım. Kimliği edinirsen inançlarında yaratım gelir. O yüzden hep ben diye başlayan bir sürü dersimiz var. Ben şuyum, ben buyum, ben kutsandım. Ben... Çünkü önce ben olma halini deneyimlemeliyim ki onun yansımasını bu hayatımda yaratabileyim. O yüzden yani bu soruyu kendinize sorun. Eğer zorlanıyorsak bir şeylerde hangi illüzyonun peşinde koşuyorum diye sorabilirsiniz. Çünkü illaki zorluğun içerisinde illüzyon vardır. Kolaya kolay bile demeyiz. Sadece olur. Böyle bir söz de var, atasözü müdür artık? İnsanların genel söylediği olacak iş hemen olur. Yani olacağı varsa bir şeyin kolay oluyor. Olacağı yoksa da uğraşıyorsunuz, oldurmaya çalışıyorsunuz. Dibine kadar gidiyorsunuz. Sonra bir yerden geri dönüyor. Ya da oluyor, bir sorun çıkıyor falan. Hayatın kendi akışı yönünde ilerlediğimiz zaman hayat kolaylaşır. İçimiz yönünde ilerlediğimiz zaman var olmak da kolaylaşır. Zorluğu bu dünyada deneyimlemez hale geliriz. Eğer hala daha bir şeylerde zorlanıyorsak ve zorluk yaşıyorsak bunlara rağmen ya da bunu bir şekilde anlayamıyorsak, algılayamıyorsak, uygulayamıyorsak o zaman da bilin ki o zorlandığınız şeyin bir ödülü var. Eğer kendinizi o süreçte geliştirirseniz. Yani bir ilişkide zorlanıyorum diyelim ki ve gerçekten elimden geleni de yapıyorum kendimi geliştirmek, kendimi görmek için. O zorlanma dönemi sende bir şeyi diğerlerinden farklı bir şekilde öğrenebilmen için sana gelmiş bir ders o. Öğrenmeye odaklı gidip o yaşadığımız deneyimlerden kendimize dair sonuçları çıkarıp sürecimize entegre ederek devam edersek o durumu aşmakla kalmayıp o durumu aşmayı öğreten de olmamızı sağlıyor. Çinlilerin yine bir atasözü var. Rüzgar ne kadar sert eserse ağaç o kadar sert olur diye.
Yani güçlü rüzgar bizi güçlendiriyor. Büyük zorluk demek bir şeyin çok daha farklı yönleri var ve ben daha çok çalışmalıyım. O bütün o yönlerini kavrayabilmek için, kapsayabilmek için. Çünkü sonunda öğrettiğim bir süreç var. Sonunda aştığım şeyi, aşılmış halini dünyada sergilediğim ve birilerine fayda sağladığım bir nokta var. Günün sonunda biz bu dünyaya vermek için geldik, almak için gelmedik sadece. O yüzden almanın yolu vermekten de geçiyor. Ve ne kadarını sunarsak, elimizden gelenin ne kadarını yaparsak, alma alanını da o kadar açıyoruz yaşamımızda. O yüzden zorlukları aşmak demek, sonunda bir fayda sağlamak demek. Mucizeler Kursu der ki cennet paylaşılan bir şeydir. Şahsi bir deneyim değildir. O zorluklar bizi daha fazla verebilen haline getirmek için hayatımıza girmiş deneyimler olarak da görebilirsiniz onları. Bir de şuradan konuşmak istiyorum. Bir anda karşıma bir şey çıktı ve çok zorlanıyorum onu yaşarken. Bir kayıp olabilir, ilişkide bir sorun olabilir, başarıyla ilgili, işimle ilgili bir sorun olabilir. Böyle bir anda çıktı yani nasıl geldi bu ya falan oldum. Ve zorlanıyorum. Sürekli onunla ilgili duygusal bir şeyler yaşıyorum, iyi kötü bir şeyler geçiriyorum. İçinden sürekli çıkmaya çalıştığım bir durum yaşıyorum. Biraz bir adım geri atın o durumlarda. Onu yaratan halinizi hatırlamaya çalışın. O zorluğu. Onun sonucu olarak niyet ettiğiniz bir şey muhakkak var. Bunu unutuyoruz. İlişkide olduğumuz biriyle örneğin bir zor bir olay yaşanıyor. O anda bir niyette bulunuyoruz. Özgür olmakla ilgili diyelim ki. Sonra bir bakıyoruz ilişkide bir beklenmedik olaylar yaşanıyor. Bir yerde aslında bir niyet ortaya çıkıyor. O niyetin yansıması olarak da bizi o niyete götürecek olan zorluklarla karşılaşıyoruz. Bunu fark ettiğinizde zorlukları yaratan tarafınızla da temas etmiş olursunuz. Ve bilin ki bu hayatta ne kadar zorluğun üzerinden geçerseniz, ne kadar zoru başarırsanız mezarınızda o kadar fazla yıldız olmayacak. Mezarınıza daha fazla kupa koymayacaklar. Çok zorları başardı diye bir ödül almayacaksınız. Bazen de öyle hissediyoruz yani. Ne zorluklardan geçtim, neleri başardım, bunu hissetmek istiyoruz. İnanın bir ödül vermiyorlar. Unutuluyor çoğu. Evet, sanırım böyle dört beş farklı açıdan yorumladım. Başka bununla ilgili böyle temas etmediğim veya hala daha içinizde soru işareti varsa yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. O yönü üzerinde de konuşuruz.